Dostlar inanamayacaksınız ama gerçekten şu an tarihi bir speedrun videosuyla karşınızdayım. Neler olacak neler hiçbir fikrim yok. Biliyorsunuz biz Outlast speedrun tepki videoları izliyorduk. Dünya rekorlarını izliyorduk. Ama bu seferki sanırım en bombastik Outlast oyunun tarihinin en olaylı speedrun'ını beraber izleyeceğiz. Bu arada şunu da söyleyeyim, oyun on yıl önce dün piyasaya çıkmıştı. Yani dört Eylül iki bin on üçte çıkmıştı. onuncu yılını kutluyor arkadaşlar Outlast serisi. Kendilerine de selamlarımızı iletirim. Red Barrels'a on yıl önce çıkmış oyun lan. on yıl önce dün. Dün çekseydim bu video on gün önce bugün olacaktı ama olsun, yine de on yıl geçmiş değil mi? Evet, lafı fazla uzatmadan arkadaşlar dünya speedrun birincisi izleyeceğiz. Arkadaşlar en son rekor beş dakika otuz iki saniye iken bu sefer beş dakika dokuz saniye gibi bir rekor var karşımızda. Yaklaşık yirmi üç saniyelik fark var abi. Bunu izleyeceğiz. Discord'dan arkadaşlarımız söylemişti bana. Ben de merak ediyorum. Harbiden nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum. Beraber başından sonuna kadar izleyeceğiz arkadaşlar. Like'larınızı unutmayın bu videoyu arkadaşlar. Beğenilerinizi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum ve tabii ki de yüz bin aboneye adım olarak yüz bin aboneye adım adım yaklaşıyoruz. Aboneliklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bakın çok önemli videoyu özellikle izleyenler birçok videomu abone olmayan kişi sayısı çok fazla. Eğer beğendiyseniz aboneliklerinizi de bekliyorum. Evet abi başlıyoruz. Hadi bakalım tarihi speedrun başlıyor.
You don't have to jump or anything.
Hadi bakalım abi ya. Oğlum çok merak ediyorum lan. Gerçekten hadi bakalım başla abi. Oğlum eğer güzel bir e, glitch bulunduysa ben de yapabilirim bunu. Kolay bir glitch bulunduysa. Acaba nasıl bir glitch bulundu bilmiyorum. Cidden. Okey. Biraz yavaş zıpladı gibi sanki ama olsun. Şu an on üç saniyede sol üstte görüyorsunuz. on üç saniyede buraya atladı. Geri geliyor buraya. Burayı zaten biliyoruz. Burada yeni glitch arkadaşlar.
You're doing it like how I do it.
Aa yapamadı. Aa bak ufak ufak takıldı böyle.
Gee.
Evet. Ama yeni e, glitch bayağı yirmi üç saniye falan yaptıysa, yani bu kadar takımları çok önem göstermiyor. Sonuçta illaki dünya rekortmeni olacak. Ulan nasıl buluyorlar ya? Vallahi nasıl buluyorlar? Evet bunu yapıyor.
It doesn't really matter what lineup you use as long as you're
Buradan buraya atlıyor. Bilmeyenler için soldaki ara sahneyi, yani hani kapıda konuştuğumuz bir abi var ya, elektrikli sandalyede duran.
holding W G pretty slowly. Just like
O e, şeyi kesiyor.
so
Çok güzel atladı bu arada burada. O ara sahneyi kesiyor.
it's like a thousand times worse than running this.
Şu an normal gidiyor. Aslında çok normal gitmiyor ama merak ediyorum. Bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak. Evet. Güzel. Tamam, şu an bir dakika yedi saniye. Evet, burada save yapıyor. Tekrardan e, load yapıyor ki arkadaşlar kendini bu şekilde ileri atabilsin diye. Aynen. Bunu da biliyoruz. Acaba nerede şey yapacak oğlum?
I guess you have a consistent lineup players.
Çok merak ediyorum ya. Gerçekten merak ediyorum. yirmi üç saniye çok büyük bir fark yani. Aa buradan gidiyor. Normalde sağdan gidiyoruz.
Nasıl yani? Ne? Oo! Bu ne? Lan oğlum bu ne? Ee? Bir dakika, kafam gitti benim.
What <laughs> the fuck? What the fuck?
Aa bir dakika. Şimdi anladım. Valve'i şey yapıyor.
Oh my god, I'm, I'm too shaky to do scares, honestly. Holy shit.
Evet evet değil mi? Valve abi inanılmaz.
No, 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 dude.
Sağ taraftaki arkadaşlar, e, hani bu çevirdiğimiz valve var ya, onu direkt sildi haritadan.
<laughs> I'm joking, dude. No.
Bunu yaptıktan sonra. dokuz saniye daha önde şu an. Chat'te de yazıyorlar onu yayındakiler. Bu arada Aksel yapmış. Yorumlarda bırakacağım linkini. Abi. Aa, iki dakika kırk beş saniye. Sadece elektriği kesti. Valve'i hiçbir şekilde entegre etmedi. Tamam, tak. Tak diye zıpla. Oğlum inanılmaz lan. Abi ben de rekor kıracağım. Bu videodan sonra bir sonraki video muhtemelen speedrun rekorum olacak arkadaşlar. Ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Denemem lazım. Oğlum inanılmaz. Şu an üç dakika oldu. Tekrardan kapattı. Hızlı ileri zıplayabilesin diye. Evet, bu şekilde zıplıyor hızlı bir şekilde. üç dakika on dört saniye. Oğlum böyle bir şey görmedim ben. Dur bakalım. Tak diye geldi. Hop zıpla. Tamam. Şimdi buradaki animasyonu da şey yapacak, iptal edecek. Arkadaşlar inanılmaz.
Well then.
Harbiden well done yani.
Lost, you know, seven seconds.
Ya ben sadece şey yapamıyorum arkadaşlar.
I'm scared, but, uh,
Bu e, elektrik sandalyede oturulan abiyle konuşurken ki o glitch'i yapamıyorum.
you know, okay.
Ama bu glitch daha kolay gibi görünüyor. Bilmiyorum ama. Dur bakın, belki belki ileride daha farklı bir şeyler de yapabilir.
Dude, that was an that I mean, I messed up the movement after the valve skip, but like, what the hell, dude? What the fuck?
Belki ileride farklı bir şeyler de yapabilir.
What <laughs> was that luck?
Bilmiyorum.
That, that is insane luck. Like, actually insane luck.
Oğlum çok iyi lan. dört dakika abi. Bu oyunun dört dakika içerisinde buraya geliyorsunuz. Bu oyunda yani.
This isn't gonna be a five oh eight, it's a five oh nine, because I messed up the second one.
dört sekiz. Bakalım burada bir şey yapacak mı?
But, uh, yeah.
Onu merak ediyorum. Artık her şeyi böyle araştırıyorum. İyice bakıyorum.
Still, this is gonna be decently hard to beat. Maybe.
Hadi bakalım. Oğlum bayağı sağ tarafa gitmiyoruz, sol tarafa gidiyoruz arkadaşlar. Bak şu tarafa gitmiyoruz. Soldan gitmiyoruz. Mouse'a gösteriyorum şu an. O tarafa gitmiyoruz. Sağdan gidip o glitch'i yapıyoruz. Tamam, çok iyi. Oğlum nasıl buluyorlar? on yıl geçmiş üzerinden.
Yeah, that was really weird.
Hala bir şey çıkıyor ya.
It's definitely beatable.
dört otuz yedi oldu. Demek ki böyle üzerinde böyle uğraşsan abi, etrafta böyle glitch denemeleri yapsan bir şekilde entegre edeceğim birçok şeyi. Ara sahnedir. Mesela burayı yok etmenin mantığı vardır belki, ileri atacaktır falan. Olabilir yani. Evet, dört elli dört şu ana kadar bir şey yapmadı. Dur bakalım, belki, belki burada bir şey yapabilir. beş dakika. Yok. Direkt gidiyorum abi. Vallahi helal olsun.
Yeah, you have a game so this guys.
Alkışlıyorum. Evet, beş dakika dokuz saniye. Dünya rekorunu kırdı arkadaşlar.
G G, man.
Ee, vallahi helal olsun kral. Çok güzeldi abi. Bir dakika şunu tekrar bakalım mı arkadaşlar? Abi şimdi bu tarafa geldi. Bu tarafa geldi, tamam mı? Sağ tarafa gitmedi, sol tarafa gitti. Hemen izliyoruz. Ne yapıyor? Buraya sıkışıyor. Buraya zoomluyor. Sonra W'ye sürekli basıyor ve space yapıyor arkadaşlar. Ve kendini ileri atıp bu şekilde bu duvarın arasından geçmeye çalışıyor. Bakın zıplıyor. <laughs> İnanılmaz. Bunu yaptıktan sonra sağdaki valve'i çevirmeye gerek kalmıyor. Bu kadar basit. Bu olay bu. Bunu deneyeceğiz. Bunu denememiz lazım. Rekor kesin gelecek eğer bunu yaparsak. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız ve Outlast Speedrun istiyorsanız bu tarz bir şekilde like'larınızı, yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. Acayip iyi bir video oldu. Yapan arkadaşı tebrikler. Aksel Reis, teşekkür ederiz sana da. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.